Bugün arkadaşlar en iyi ağaç evi yapmaya çalışacağız ve yanımda Keltoş'la Bayan Doktor var.
Al bakalım kafanı, al al yüzüne yüzüne.
Ya dur, atma şu taşları ya.
<laughs>
Keltoş kafalı, oyunu bırak da hadi bakayım bugün en iyi ağaç evi kim yapacak onu görelim.
Niye? Ben yapacağım.
Ben yapacağım.
Yine ben kazanacağım.
Arkadaşlar geçen bölümde beni bayağı kötülemişsiniz, alındım, haberiniz olsun. O kadar da kötü yapmıyorum ya. Hadi neyse, yerlerinize geçin bakalım.
Git lan.
Ben yeneceğim, ben.
Git yerine.
<laughs>
Bu keltoş kafanla hiçbir şey yapamazsın. Zaten Meloş da ağaç ev yapmayı nereden bilsin? <laughs>
Diğerini ben yendim bak.
Aşk olsun.
İzleyeceğim ne demiş? Sakar bebek yendi.
Bak bu kendi kendine yine bir şeyler konuşuyor ya, çıldırtıyor beni.
Ben de anlamıyorum zaten. Hadi başlayalım bir an önce.
Hadi başlayalım. Ortası benim bu sefer.
Ya hayır ya, sen git yerine. Yürü. Yürü.
Hayır, ben burada olmak istiyorum.
İyi peki.
Oh be arkadaşlar, hadi bakayım. Siz de bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla noob pro hacker içerikleri istiyorsanız like atarak gösterebilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle orman dediği için ve ağaç ev dediği için benim aslında aklımda güzel bir plan var.
Çok güzel oluyor lan benimki.
Bakalım olur mu inşallah, bir deneyeceğiz. Şöyle tam ortasını bulalım buranın.
Hii, bu ne lo?
Tamam. Hatta arkadaşlar ben buraları yerleri böyle çimen yapacağım. Tam bir doğal görüntü verelim. Şuradan da yukarıya doğru. Buraya bir de merdiven gerekecek arkadaşlar. Şöyle düzgün yapalım. Şöyle tamamdır. Daha da fazla yukarı çıkacağım.
Allah.
Meloş nasıl gidiyor?
İyi yapıyor işte bir şekilde.
Bakalım en iyisini kim yapacak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne inşa etmeye başlayacağız. Ondan önce bize bir merdiven lazım abi. Şöyle merdiveni alalım.
Üç kat yapacağım ben.
Üst kat mı yapacaksın?
He?
Göreceğiz göreceğiz. Daha içini bile dizmemiz gerekiyor. Tamam, buraya kadar yaptık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bize birazcık şöyle yarım bloklardan lazım. Bunları alalım. Şöyle hop.
Abi sen ağaç ev yapmayı nereden bilirsin ki? Valla sen daha normal ev yapamıyorsun.
Ya bir sus Keltoş ya. Biz de bir şeyler biliyoruz. Göreceğiz göreceğiz. Bunu kendim düşünerek yapıyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz.
Allah. Bitti.
Tamam, burayı arkadaşlar bayağı bir böyle
Hala bitti ya.
Ya ne oldu?
genişlettik.
Korktun mu?
Oo, korkmadım, ne ara bitirin dedim. Küçücük bir şey yaptın o zaman. <laughs>
Ya bu Keltoş da korkuyor korkuyor belli etmiyor bence.
Yo. Bence de.
Yo.
Şöyle şimdi arkadaşlar buraya böyle değişik değişik şeyler yapmayı deneyeceğim. Umarım beğenirsiniz sizler de. Biraz yavaş yapıyorum ama kusura bakmayın. Şöyle.
Sen her zaman yavaşsın.
Ya bak bana var ya laf atmaktan başka bir işe yaramıyor.
<laughs>
Keltoş seni. Görüşeceğiz lan seninle.
İyi.
Nasıl gidiyor sizin? Anlatın bakalım.
Çok güzel, çok.
İşte.
Kesin biriciyim.
Kesinlikle birincisin Keltoş. Göreceğiz bunu bakalım. Şöyle
Evet.
Ben kesin yine biriciyim.
arkadaşlar. Göreceğiz göreceğiz. Tamamdır. Bir de arkadaşlar bize buğday lazım.
Göreceğiz.
Buğday için de burayı böyle yapacağız. Şimdi Sakar hiçbir şey anlamıyor bence. Buğday falan diyorum arkadaşlar. Böyle yapalım.
Buğday ne alaka lan?
Ya öyle sorarsın işte Keltoş, ne oldu?
Buğdayla bir şey yapamayız ki. Buğdayla çok kötü olur. <laughs>
Göreceğiz göreceğiz. Bitince görüşeceğim ben seninle. Sen bekle dur.
Yeah.
Tamamdır arkadaşlar. Bunu birazcık uzatmamız gerekiyormuş. Buraya normal blok koyacağız. Ve burayı da kısa blok yapacağız. Devamı da böyle olacak.
Ben mutfağa geçtim.
Mutfağa mı geçtin?
Mutfak mı?
Oha Sakar ya.
He.
Çok hızlı yapıyor arkadaşlar.
Hile.
Neyle daha bitirmedim.
Ya bitmedi durun.
Hile.
Tamamdır. Burayı da hallettik. Çok güzel. Şimdi buraları hızlı bir şekilde şöyle yapalım. Buralara böyle tohumlarımızı ekelim. Bunlar büyüye dursun. Hatta bunları biz de büyütebiliriz arkadaşlar.
Çok yavaşsınız var ya çok.
Ne yavaş ya, yapmaya çalışıyoruz işte Keltoş. Bir kendine gel.
Ya yapmayı bilmiyorsunuz. <laughs>
Ya keltoş.
Şöyle arkadaşlar bunları da büyütelim. Güzel bir görüntü yapmaya çalışıyorum. İnşallah olur. Nasıl gidiyor Meloş Hanım? Nasıl bir şey yapıyorsun?
Gel bak, gel bak.
Şimdi bakarsam hile olacak. Olmaz. Bakamam.
Yo yo gel bak.
Ben hile dedim. Vallahi hile dedim.
<laughs> Bak Sakar'ı duydun değil mi?
Hile.
Vallahi arkadaşlar Sakar her şeyi der. O yüzden Sakar'la hiç ters düşmemek lazım. Tamam, burayı bitirdik. Şimdi bunun devamını yapacağız arkadaşlar. Aha ya aşkım ne bakıyorsun ya? Yürü git kendi şeyini yap.
Benimkine bak bayram. Vallahi bak benimkine bak kesinlikle hile yapıyordu. Çok iyi bir şey yaptım.
Güzel gibi ama bakacağız. Ben de yapıyorum bir şeyler.
Hmm, kıskanmayın.
Şöyle.
Öyle bir şaşıracağınız ki ağzınız diliniz tutacak.
Arkadaşlar hala kıskanmayın diyor Meloş. Şöyle burası tamamen bizim zevkimize göre olacağı için ben böyle yapacağım.
Buraya balkon da yapalım.
Daha buna güzel görüntü vermem lazım. Oho, işimiz çok valla. Çatı içinde bunu kullanalım. Bakın bu baya güzel durur bence. Valla gayet de güzel oluyor arkadaşlar. Bakın bir de bunun üstüne doğal olması için birkaç şey yapacağım. Buraya komple orman görüntüsü vereceğim.
Ağzınız açık kalacak böyle.
Sakar arkadaşlar yaptığım yeri görünce bence bayılacak. Tamamdır.
Ben içini doldurmayabilirim.
Niye?
Öyle.
Hile.
Şurayı da yapalım.
Ya. <laughs> Duydun mu ne dediğini?
Yo, ben yapmaya devam ediyorum. Siz ancak konuşun.
Bana dedi ki içini yapmayacağım dedim. Bana diyor ki hile.
Aynen aynen, hile hile. O önce kendi yaptığı eve baksın. Hile diyeceğine. Şöyle.
Benim bitiyor ki bitiyor.
Biraz da daha doğal görüntü verelim arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Siz de şöyle bir bakın bakalım.
Hmm.
Tamam. Şurayı da şöyle yapalım birazcık. Şurayı da böyle büyütebiliriz. Bence 10 numara oldu. Biraz arkadaşlar çimen ekleyeceğim.
Bela, bela.
Sonra içine geçeceğiz. Hadi bakalım. Burada arkadaşlar birazcık hayvan falan koyacağım. Daha da gerçekçi olsun. Hop.
Eh, oldu.
Aslında maymun koyacaktım da Sakar var. <laughs>
Ha ben de varım.
<laughs>
Ya Keltoş vallahi beni güldürüyorsun ha.
Ha ben maymunum değil mi? Doğru lan.
<laughs> Sen maymun değilsin.
Ya. <laughs> Hayır
Maymun diyor.
Yok yok, şaka yaptım.
ya.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi şu üst tarafa geçelim.
Ha.
Şuraya dediğim gibi bir doğal görüntü lazımdı. Onu da şöyle yapacağız. Birazcık bakalım çok mu düz oldu? Yani biraz düz oldu ama biraz daha şey yapabiliriz.
Hmm.
Şöyle bir tane de buradan yapalım. Bakayım oluyor mu? Tamam, bayağı güzel oluyor.
Kitap okuma yeri yapıyorum ben. <laughs> He.
Kitap okuma yeri mi? Oho, sen var iyice değişik şeyler denemeye başladın.
Tabii. Çalışıyor.
Şimdi buradan bakalım. Olmaz ya, buradan da olmaz. O yüzden buradan yapacağız. Şuraya bir tane toprak. Aynen öyle. Burayı da kapattı. Gayet doğal oldu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi içine geçelim. Ben içine geçtim. Siz ne yaptınız?
İçine mi?
Ben kesin kazandım.
<laughs> Oho Sakar daha bitmedi. Ne kazanması ya?
Vallahi eminim abi ben kesin kazandım.
Aa bak bunlar çok güzel olur. Bunlardan yapalım. Tamam, şimdi burada neye gerek var? Şöyle bir düşüneyim. Önce güzel bir masa ayarlayalım. Bunlar güzel olur. Bunlardan şöyle koyalım arkadaşlar. Tamam, buraya bir de bilgisayar atacağım. Burada böyle video falan çekeriz sizle beraber. Baya güzel olur. Bir de oyuncu koltuğu alayım kendime abi. Hop tamamdır. Bir de şöyle laptop alalım.
Balkonum da hazır.
Balkon mu? Ne balkonu ya?
He balkon da Yaptım.
İnternetsiz olmaz arkadaşlar. İnternetimizi de şu duvara bağlayalım. Gayet güzel çeker diye düşünüyorum. Bir tane lamba koyalım şöyle. Hop. Ya bu kötü oldu ama bunu koymayacağım.
Evde 4 tane internet var.
4 tane internet mi? Oha <laughs> Keltoş, nasıl ayarladın her şeyi öyle?
He, sarı, kırmızı, mavi.
Şunu şöyle yaparsam daha iyi olur. Tamam, bir de buraya havalandırmaya gerek yok gerçi arkadaşlar. Bir de buraya buzdolabı koyacağım. O da içecekler için. Bilgisayar başında iyi gider. Burası zaten boş. Burayı silmemiz gerekiyor ama silmesek de güzel duruyor. Şöyle yapalım o zaman. Tamam, benimki bitmek üzere.
Çok az kaldı, çok az. Dur dur dur.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bence gayet güzel gözüküyor. Şöyle aşağılarına da bakalım.
Tuvaleti yapacağım.
Aa, biz tuvalet yapmayı unuttuk. Arkadaşlar bir kat daha yapsak hiç fena olmaz. Oraya da şuradan çıkılsın o zaman. Aynen öyle, bunu kıralım. Şöyle buraya bir tane merdiven atalım.
Ben ay polenler, arılar burnuma girdi.
Ne arısı ya, ne oluyor orada?
Çiçek ekiyorum şu an, dur.
Bunları kıralım arkadaşlar. Buraya ufak bir lavabo yapacağız. Şöyle. Hop, tamamdır. Bir de arkadaşlar banyo yapsak hiç fena olmaz. Şöyle bakalım.
Oy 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 oy.
Shower. Benimki bitmek üzere. Sizinki ne durumda?
Az kaldı.
Valla son 2 tane kaldı benim.
Çok iyi Keltoş. Ben de şunu bir deneyeyim bakalım nasıl duracak. Ha, buraya durmuyor arkadaşlar. Şöyle yapsak o da olmuyor. O zaman buraya tahta koysak bu da olmuyor. Allah Allah, ne olmaz şeymiş ya.
Olmuyorsa yapmayacağım. <laughs>
Yo, oluyor da illa oduna koymam gerekiyor galiba arkadaşlar. Şöyle odun koyalım o zaman. Bir deneyelim bakayım.
Ya abi yapsam bile kazanamayacağım zaten. Boş ver yarışmayı falan.
Vallahi gayet de güzel oluyor Keltoş. Görürsün birazdan. Şöyle arkadaşlar buralarda yapraklarla kapatacağım, <laughs> gözükmesin içerisi.
Ben o kadar eminim ki ben o kadar diyorum size.
Meloş ne diyor bu Keltoş? Şöyle hop.
Vallahi çok iddialı konuşuyor. Bakacağız.
Bence de bakacağız ve göreceğiz. Hadi bakalım şuralarda tamamlayalım. Bit artık ya, ne bitmez şeysin. Vallahi gayet de kapattım arkadaşlar.
Ben içini yapmayacağım.
Bence hoş oldu.
Ben ikiyi de yaptım.
Tamam, benimki bitmek üzere.
Ben içini yapmayacağım.
Sizinki?
Az kaldı.
Son tuvalet kaldı. Tuvaleti yapıyorum.
Tamamdır. Arkadaşlar bence bizimki gayet güzel oldu. Bakın buradan da şuraları da kapatayım. Hop hop hop, tamamdır. Bakın burası hem duşunuz hem tuvaletiniz. Bir de lavabo koysak hiç fena olmaz. Değil mi aşkım?
Evet, güzel olur. Ama benim bir dakika içini yapmayacağım, haberiniz olsun.
Onun İngilizcesi neydi ya? Unuttum valla.
Neyi?
Bu lavaboda elimizi yıkıyorduk ya Keltoş. İsmini unuttum. Lavabo lavabo. Evet evet evet.
Yok söylemiyorum.
<laughs> Ya niye söylemiyorsun? Unuttum ya. <laughs> Arkadaşlar İngilizcesini unuttum.
<laughs>
Neyse koymasak da olur bence. Bizimki bitti, hadi bakayım.
Tamam ben tuvaleti bitirmedim.
Dur, benimki bitmedi. Çok az kaldı.
Ben de bir son kez bakayım ne ekleyebiliriz diye. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Bir de şunu sürpriz olarak ekleyeceğim. Şöyle hop.
Allah. Heyecan yaptım ha.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Zaten büyük bir ihtimal ben kazanacağım bu sefer. Bak görürsünüz siz.
İnşallah.
Bak ben o kadar eminim ki kazandığıma. Size hiç şans bile vermiyorum.
Oho Sakar.
Ya Sakar, bir şey soracağım.
He.
Sen hile mi yapıyorsun? Her oyunda çok iddialı konuşuyorsun.
İddialı konuşsam çünkü çok güzel yapıyorum. Ben şanslıyım, bu ülkerim ben, bu ülkerim.
Hadi hadi, süre bitti, ona göre bırakın.
Peki. Dur dur, bırakamam şu an. Çok az kaldı.
Buraya bunu da sığdırırsam yes be, var ya burası çok güzel oldu.
Lütfen.
Hem küçük hem de çok kullanışlı oldu. Hemen çıkıyorum buradan. Şunları da atalım. Benim yaptığım yer böyle bir yer oldu. Hadi bakayım arkadaşlar, umarım beğenirsiniz bu sefer.
Bir dakika bekler misin?
Şöyle o zaman ışıklandıralım biz de birazcık. Hoş gözüksün.
Çok az kaldı. Ben içini doldurmayacağım.
Şöyle. Olur olur.
Merdiven ekleyeceğim daha.
Şöyle. Ben de birazcık dekorasyon yapıyorum. Aslında hiç fena durmuyor arkadaşlar. Böyle de kullanabilirmişiz. Şöyle şuraya bir tane, bir tane buraya. Bir de şuradan nereye yapalım? Şuradan aşağı sallansın. Şu yukarıdan çok güzel oldu bence. Yumurtalarımız bile çıkmış. Hadi bakayım. Eğer bundan civciv çıkarsa bu videoya 30.000 beğeni gelsin. Hop. Allah geliyor. Geliyor. Oha, yukarıda bir şey oldu, bir saniye. Ana, yaprağı değdi arkadaşlar. Bu sayılmaz. Tekrar yapacağız.
Abi bitti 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 benim.
Hop. Tamamdır. Şu yumurta kırıldığın sürede biter arkadaşlar. Geliyor.
Hayır lütfen.
Çıkmadı ya. Of ya.
Benim bitti.
Benim bitmedi, bir dakika.
Hadi bakalım, süre bitti.
Tamam bitti abi.
Benimki de bitti. Hadi bakalım, ilk hangimizinkine bakıyoruz?
Benimki ne?
Önce benimkine bakalım ya.
Ya hadi tamam.
Tamam ben de geliyorum, bekleyin.
Hadi bakayım, ilk baş benim yaptığım ağaçtan eve bakacağız. Gelin bakalım. Hoş geldin aşkım.
Geldim.
Güzel olmuş ha.
Nasıl olmuş Keltoş?
Bakalım dur bakalım.
Gelin gelin, takip edin beni.
Oo, ne güzel.
Gezdireyim sizi birazcık. Gelin buraya, aşağıya inin. Buyurun, hoş geldiniz.
Evet.
Güzel olmuş.
Bakın burada böyle hasat ediyoruz ürünlerimizi. Burada yaşayan insanlar var. Burası benim odam. Mahmut'la beraber kalıyoruz.
Aa, güzel olmuş.
Alttakiler nerede kalıyor?
Gel gel bak, üst tarafta da böyle bir lavabo yeri yaptım. Lan Mahmutların ne işi var burada?
Lavaboya girmişler, çıkalım.
Ya altta ne yapıyor?
Ben çıkıyorum.
Altta iki tanesi nerede kalıyor? Yatak yok.
Ya onlar gizli girmiş işte Keltoş, nereden bileyim. Sürpriz de buydu. <laughs>
Tamam şimdi böyle çabuk.
Nasıl olmuş sizce, 10 üzerinden puan verin.
10 üzerinden 9.
10 üzerinden 6.
6-9 dedi. Hadi bakayım şimdi Meloş'ta sıra herhalde. Aa, fena olmamış.
Aa. Güzel güzel. Gel gel içine bak gel.
Geliyorum geliyorum, aç bakayım kapıyı Keltoş. Her yer çiçekli böcekli.
Ağacın ne işi var lan?
Altın ağacı gibi maşallah.
Buradan yukarı çıkıyorsunuz.
Oo, burada da ayrı bir yer var. Buraya böyle masa atacaksın. Burada mangal yapacaksın Keltoş.
Gel bakalım. Aa kafam çarpıyor lan.
Burada da ayrı bir oda var. Burayı salon yaparsın. Ama bu bildiğin ev olmuş ya.
Bura nere?
Ya sus, yapamadık işte ya. Ben gidiyorum.
Benim puanım 10 üzerinden 7.
4.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Hadi bakayım Keltoş, şimdi seninkine bakıyoruz.
Merhabalar, bu da benim gördüğünüz gibi ağaç evim.
Aha. Lan. Oha lan, bunu nasıl yaptın sen?
Ben konuşamıyorum şu an.
Yaptım ben bu yüzden. Gelin gelin.
Ben yine arkadaşlar dilim tutuldu. Bir şey diyeceğim. Ulan hile mi yaptın? Doğru söyle bak, roketlerim valla.
Yok Meloş abla gel gel tuvalete gitmeyin daha, dur dur gel göstereceğim. Ben tanıtacağım.
Vallahi patlatırım seni bak.
Hile hile.
Kapat hileyi ya.
Ya hile yok, ben kendi yapıyorum.
Oha.
Gel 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 abi. Burada tuvaletimize gidiyoruz.
Arkadaşlar vallahi bayağı iyi olmuş.
Burada.
Oha. Oy, daha burası banyo sadece.
Bak şimdi bak burada büyük tuvaleti varsa büyük tuvaleti de burada Küçük varsa burada yapıyor.
Bak bak bir de bana öğretiyor. Yürü.
He. Gel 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 gel. Takip edin beni, gelin.
İnanılmaz olmuş ya.
Arkadaşlar şuraya bakın, çık çık bitmiyor. Nereye gidiyor bu yol?
Yukarıya gidiyoruz, en yukarıya. Oturma odama.
Aşkım bayağı iyi olmuş.
Başım döndü. Şımartma şu çocuğu.
Ama ben hala inanmıyorum.
Gel gel gel.
Bunda kesin bir şey var Sakar. Bunu sen yapamazsın. Oha ya, bu ne böyle?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz oturma odama.
Hii. Oha arkadaşlar bildiğiniz ne yapmış bu böyle?
Vay.
Gel abi, burada mutfağım var.
Bu ne? Oy manzaraya bak.
Oha mutfağa bak.
Gel gel mutfağıma bak gel.
Arkadaşlar ne diyeceğimi bilmiyorum. Şuraya bakın. Hayal gibi ev yapmış. Aferin lan sana Keltoş.
Gelin. Tabii yaparız yaparız. Gel gel, daha bir kat daha var.
Başım döndü.
Gelin.
Burası ayrı bir salon herhalde. İkinci bir salon arkadaşlar. Benim kafam döndü valla.
Burası da dinlenme, uyuyabileceğiniz bir salon. Burada
Balıkları var. Harbiden 4 tane modem saydım. Bu ne oha Sakar.
gel gel, burada şey var bak. Kitap okuma yeri var.
Kendine kütüphane ayarlamış. Meloş'un tam istediği gibi.
Vallahi öyle.
Daha sonra başka neyimiz var? Dur bakalım şöyle. Valla bu kadar herhalde abi, bu kadar.
Ya daha ne olacak arkadaşlar?
Vay.
Şu Keltoş'un yaptığı şeye bakın. Oha.
<laughs>
Ama hala ben inanmıyorum sana.
Bence hile. Hile.
Ben yaptım, ben yaptım. Hile yok, hile yok.
Arkadaşlar sizce bu yapılabilir mi? Yorumlara yazın hadi bakayım. Ben hala şüphe ediyorum Sakar'dan. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz yarın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Like atın, abone olun.